Merhaba arkadaşlar, bu videoda açıyoruz. Diğer videoda da getiriyorduk. Şimdi yeni yıl hediyelerimi bu videoda açacağım. Diğer videoda da gelecekler. Hadi başlayalım açmaya. Açtım sonunda. Ben çok kolay açıyorum. Oyuncağımıza zarar vermemiş şöyle.
Evet.
Ayakları çıktı.
Bir dakika, bir dakika bebeğim.
Tamam.
Çünkü kıyafetini kesebilirsin. Arkasından kessen daha doğru ama arkasından kesemiyoruz. Şöyle yapalım. Ben keseyim mi orayı?
Anne.
Sen diğerlerini kesersin. Çünkü
Kolunu ben keseceğim, tamam?
tamam, kolunda kesilecek bir şey yok. Baksana ben bile kesemiyorum. Çok zor geldi.
Evet. Videolar bazıları zor oluyor. Barbie. Özellikle Barbie'ler.
Tamam işte böyle. Hadi kolunu sen kesecektin.
Kesilmiyor ki.
Saçını kesiyorsun.
Bu kesilmiyor. <laughs> Neyse sen kolay yerle.
Çok sıkıştırmışlar hareket etmesin diye de o yüzden. Oo, daha burada da varmış saçında. Ne kadar da çok.
Ya daha çok var. <laughs> Çok güzel bakın. Çok güzel oturuyor.
Evet, çok güzel bir Barbie'ymiş gerçekten.
Hadi şimdi diğerlerine başlıyoruz.
Kırmızı çizmeli.
Aa, evet. Zaten
Şöyle o bizi beklesin.
var, televizyon falan filan şeyleri çok ilgi çekici.
Evet. Aa, tavuğumuz ve sepetimiz çıktı.
Daha çok var.
Evet.
Çıkmıyor. <gasps> Ama daha çok varmış ya. <laughs> Başka var mı?
Şurada var bir tane. Şurada bak.
Oo, ne güzel şeyler.
Tamam, devam ediyoruz. Aa, bu da çıktı. Bu da kümes standımız değil mi? Ay ne kadar güzel.
Bakın yumurtalar.
Aa, çok güzel. Ay çok yaşa.
Şuna bakın. Ben...
Minnak civcivler de mi varmış?
Ay şunun boynunda var bir tane. <laughs> Her yerde var bunların. Hayır, kesecek değilmiş.
Tamam.
Bunu nasıl kurtaracağız? Bunu diğer taraftan kurtaracağız. Bunları.
Hadi bakalım. Ah işte açtık böyle.
Ama Fırladı. Bakın arkadaşlar, bunların ayakları yok ama ayaklarını da yapalım.
Oturuyorlar ya, o yüzden.
Allah.
Bir kahverengi tavuk. Bir siyah tavuk. Bir de beyaz tavuğumuz var. Sepetimiz var. Şöyle sepeti onun koluna takabiliriz Barbie'mizin.
Beyaz tavuk. Aa, bu böyleymiş.
Onu da kes istersen.
Ha, tamam. Kesmek çok eğlenceli. Ama dikkatli olmalısın. Oyuncağımıza zarar vermeyelim.
Gözüne çok yakınsın.
Oh. Arkadaşlar siz dikkatli olun, tamam.
Şuradan kessene bak, şurası daha iyi. Heh. Tamam, işte bu kadar.
Tavuk da çıktı. Ne kadar çok tavuğumuz.
Tavukları standa yerleştirebilirsin.
Bunu şöyle yapalım.
Ha, oraya takılacak o. Bak şu tarafından takacaksın. Şöyle ittir, biraz sert olmak lazım galiba. Heh, tamam. Şimdi onları yerleştir bakalım.
Çıkıyor cici. Allah. Ya anne bu çok sağlam bir şey değil.
Tamam, ben onu sert olarak takacağım birazdan.
Allah düştü cici.
Şimdi telefon tuttuğum için takamıyorum. Sepetimiz nerede? Heh, burada. Hadi bakalım Barbie. Tavuklar yumurtlamıştır. Yumurtaları toplamaya.
<laughs> Anne çok komik.
Sepeti tak koluna.
Civcivler buraya geçsin.
Allah'ım çok güzelsiniz.
Bakın gözlerine bakın ya. Çok şekerler ya. Anneleri yukarıda. Ya. Şimdi annem sertçe taksın.
Şöyle çok güzel. İşte bu kadar.
<laughs> Ben bakın ayrı tutmak için ne yaptım?
Hadi diğerine geçelim. Onları şöyle paketlerini hızlıca toparlayalım.
O ay, bir tane kalmış.
Tamam. Hadi diğer Barbie'mize geçelim.
Çok güzel. İşte diskocu Barbie.
Barbie Rockstar.
Ben diskocu dedim ama yine de Barbie.
Şuradan açabilirsin bak, alttan çok kolay oluyor.
Bu çünkü yapmak istemiyor. Çünkü arkadaşlar bura brand'ı başka videoda yapalım. Tamam. Bu çöpe gitmesin. Tamam mı anne?
Tamam tatlım.
Şöyle keselim ki çöpe gitmesin. Ha.
Yırtmadan açarsan çöpe niye gitsin ki?
Evet.
İşte böyle.
Oh. Kesmemiz lazım.
Yine makasımızla.
Nerede? Arkadaşlar bu videomuz çok uzun olacak. Benim bir sürü videom var sahi. Ama yine.
Diğerlerini de izlemeyi unutmayın.
Evet. Çünkü <laughs> Allah!
Tamam, sen şu rockstar olanı aç bakalım.
Sen benim kesiyorsun.
Keseyim anneciğim, ver.
Diğer kalanları ben halledeyim. Ne çok şeyleri var değil mi?
Evet.
Rockstar'da bağlıymış. Barbie tutsun diye Rockstar'da bağlıymış.
Dur bakalım, çek onu. Kesilmesin yanlışlıkla.
Saçı kesebilirsin anne, dikkat et.
Kesmedim anneciğim. Of, daha bir parça daha var galiba. Ne kadar sağlam da bağlıyorlar.
Evet. Bu nasıl çıkacak?
Dur bir saniye. O Barbie ile beraber çıkıyor galiba. Evet, çünkü Barbie bunu böyle kendine takmış. Barbie rockstar ya. Gitarı var o yüzden. Elektro gitarı var.
Şunu çıkartalım.
Evet.
Şuraya koyalım.
Bakayım, elbisesi çok güzel görünüyor. Şu gitarı.
Dur bir dakika. Ben şu makası alayım bir anne. Şimdi
Bu elbisesi. Çok güzelmiş. Ayakkabıları da çok güzel.
anne bak. Bak anne. Dikkat.
Evet, diğer elbiselerini çıkaracağız şimdi. Dur anneciğim.
Oralar koparılacak. Ha, daha bu var. Allah benim kesin.
Barbie'nin kolyesi.
<laughs> Barbie.
Oo, güzel bir kolye. Şöyle bir müzik bant yazan tişört ve üstünde gri bir yeleği.
Bakın.
Kulaklığı. Wow, çok güzel. Takalım mı Barbie'ye kulaklığını?
Birazcık zor takılabilir.
Evet.
Kolyesine takalım mı?
Takabiliriz.
Bak bunları kime takılıyordu?
Daha çok Skipper kullanır değil mi böyle şeyleri?
<laughs> Evet. Bir dahaki videomuzda Skipper da gelecek.
Değil mi?
Evet.
Belki videomuzu sticker'a takarız.
Dur bir saniye.
Ha?
Böyle mavi bir güzel etek. Bu yedek kıyafeti.
Bakın bir ayak.
Rockçılar böyle parlak şeyler giyerler. Güzel pembe ayakkabı. Ayaklarındakiler siyah.
Aa, bakın bluzu da var içinde kısa kollu.
Buradakiler. Evet. Harika bir takım var. Evet.
Oo, çok güzel bu.
Gitarını ver bakalım tatlım. Şöyle.
Tamam anne. Veriyorum. Şimdi üflemeye geçelim mi? En sonunda puzzle'a, yani en sonunda kıyafete geçeceğiz.
Onları diğer videomuzda açarız, tamam mı? Bu biraz uzun oldu.
Evet, iki tane yaptık. Biraz uzun oluyor.
İşte böyle Barbie Rockstar ve Barbie çiftlikte.
Takın. Anne telefonunu ver. Anne.
Al bakalım, ne yapmak istiyorsun?
Anne sen taksana bir.
Buna biraz güç gerekiyor herhalde anneciğim. Bunu babana taktırtalım, olur mu? Ne dersin?
Diğer videomuzda taktıracağız.
Tamam.
Şimdi bu böyle kalsın.
Şimdi vedalaşalım. Çiftlik Barbie ve Rockstar
Abone olmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Zil tuşunu. Ve de
Görüşürüz.